Günahım işret olsun, affeder Hudayı Ekber'dir. Bu hali tan eyleyen insan değil bir alet-i şerdir. Ee, kıyamet kopsa da görsek ibadullahı seyretsek ki orada vükela zümreyi softa hep murayı ile beraberdir. İçelim bir kadeh bade, günahkar bir ben miyim sade? Ne kafirler var dünyada, bilen bilsin ki bir çare Hayder'dir.
Ölmek, öldürmek çare değil. Ölüm yok oluştur. Her şeyin yok oluşu. Yok olmak ne zaman çare olmuş ki? Ama ya hayat? Biliyorum ki en kirli, en mutsuz hayat bile çare olabilir. Çünkü umut vardır onda. Umut ışığı, umut tohumu vardır içinde. Her zaman ve her şart altında.